Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Beren? Ya sen niye telefonlarıma cevap vermiyorsun? Ya eskiden sen sürekli beni kontrol ederdin. Şimdi ben arıyorum açmıyorsun bir türlü. Ne oldu? Ne oldu? Gel anlat. Gel hadi. Beren bu halin ne?
Ali yine yanılttı beni Tuğba.
Ne yaptı?
Ali'nin evine gittim. Kapıyı Şule açtı. Üstünde Ali'nin gömleği vardı. Ali'nin gömleğini üstüne giymişti. Anladın mı?
Bu adam ne yapmaya çalışıyor ya? Daha dün sana açılmadı mı? Bana zaman ver demedi mi?
Şule'ye evlenme teklif etmiş. Benden hayır cevabını alınca hemen ona koşmuş. Hem de hiç vakit kaybetmeden.
Tamam ne olur.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne oldu ya?
Bırak. Bak Emine bir tane bez versene oradan, havlu mavlu bir şey. Gel. Gel su tutalım.
Önemli bir şey değil.
Ya nasıl önemli bir şey değil ya. Getir. Al bastır şunu. Hadi geç otur. Otur salata yaparım ben. Hadi. Dikkatli ol biraz ya.
Ay neyse Allah'tan derin bir şey yok. Bastır. Aa, ne oldu?
Önemli bir şey yok. Ben işimi yapabilirim.
Ay İpek Allah aşkına nasıl önemli bir şey yok? O elle ıslak iş falan yapılmaz bugün. Kapat.
Her seferinde beni yanıltıyorsun Ali. Ne zaman bir adım atsam koşarak uzaklaşmama sebep oluyorsun.
Beren, babam da evde. Bahçede yemek yenecek. Seni de istiyorlar.
Sence aşağı inecek durumda mıyım Tuğba?
Ya evet aşağı inecek durumda değilsin de. Tamam seni zorlamayacağım. Ama söyleyecek mazeretim de yok. Ya bu sefer odana gelecekler.
Masada Ali'nin adı geçsin.
Tamam tamam ben bir şeyler uyduracağım.
Sağ ol.
Alo.
Abi bu eve gelen genç bir kız yok. Evde sadece kadın ve kocası yaşıyor.
İkisinin dışında eve giren olmadı mı?
Olmadı. Sadece kadın ve kocası var.
Sen benden haber bekle.
Korkma, bir şey yapmayacağım.
Ne istiyorsun?
Ne istediğimi sen çok iyi biliyorsun. Bana numara yapma.
Oğlum niye laftan anlamıyorsun sen? Ben de silah falan yok. Bak o kadar da evimi dağıttınız.
Anacığım, o silah kocanın değil. Onu ben verdim. Şimdi de geri almam gerekir. Hadi. Anacığım, ne yaptıysan söyle ya.
Bir daha buraya gelirsen polise gideceğim. Kocama verdiği silah yüzünden kapıma dayanıyorlar. Beni korkutup tehdit ediyorlar diyeceğim.
Bu iş kapanmaz, beni polisle korkutacağını sanma.
Bu adamdan kurtulamayacağım. Ama silahı da vermeyeceğim. Bu işin altında bir şey var ama ne?
Hadi bana güzel haberler ver Zeki.
Bunu çok isterdim.
O ne demek?
Adamım günlerdir evin önünde nöbet tutuyor. Eve girip çıkan bir genç kız görmemiş. Kadın ve kocasından başka kimse yokmuş.
Evde genç bir kız var Zeki. Adamın bir beceriksizlik yapmış olmasın.
Bir tek o değil ki. Dönüşümlü iki adam evi göz hapsinde tutuyor. İkisi de aynı şeyi söylüyor.
Peki Zeki.
Adamlarımı çekiyorum.
Çek. Çek beceriksiz adamlarını. Nasıl olur ya? Ayşe yoksa para koparmak için mi yalan söyledi? Ayşe son zamanlarda rahatsız da etmiyor. Kıza bir şey mi oldu acaba? Yok, bu kadın kesin bir şey karıştırıyor.
Ne var?
Akşam geldiğimde o silahı bana vereceksin Ayşe. Dün akşam elimden kurtuldun diye unuttum sanma. Hele bir verme.
Az önce evi basan adamlardan biri geldi. Ona da söyledim. Silah milah yok bende.
Sen bana böyle davranmaya devam et Ayşe. Seni bir sokak köşesinde öldürmezsem
Kusura bakmayın. Buna bakmam gerekiyor.
Al canım.
Sağ ol canım.
Oh.
İpek nasıl, yeni işinden memnun mu bari?
Buradan daha iyi olduğu kesin.
Allah Ayşe ben seni anlamıyorum. Hazım'la şu çatı altı nasıl yaşıyorsun bilmiyorum anacığım. Hem evin var hem para kazanıyorsun üstüne.
Ayol sanki bu mahallede oturmuyormuş gibi davranıyorsun.
Sen benden bir şey saklıyorsun değil mi? Bu kadar uzun zaman ortalardan kaybolmanın bir sebebi olmalı. Kıza bir şey mi oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.